Hafta sonu toplantı için Dubai'ye gideceğim. Beni Air Arabia ile uçurdular. İstanbul Havalimanı'ndan Şarjah Havalimanı'na geldik. Şarjah Havalimanı'nda alıp beni Dubai'deki otele götürecekler. Oradaki otel de esasında Dubai Havalimanı'na çok yakın. Şimdi Dubai'de kaldığım otel benim havalimanına çok yakın. Toplantı burada. Konsiyerje dedim ki işte ben yürümek istiyorum. Buralarda ne var? Valla buralar çok uzak dedi. Yürüme bence, taksi al dedi ama beni tanımıyor. <laughs> Gerçi 3 saat falan gösteriyor yani yürüyüş de. Neyse. Bakalım, yavaş yavaş başladım. Sıkıldığım yerde, yorulduğum yerde bineriz, bakarız. Ben gittiğim ülkelerde böyle amaçsızca yürümeyi seviyorum. Birçok şeyi böyle tesadüf görüyorsun ve tanıyorsun ya, o çok hoşuma gidiyor açıkçası. Baksana her yer acayip yeşil ya bu arada gerçekten. Çölün ortasında olduğumuzu insan düşünmüyor yani. Galiba downtown şurası olabilir. Arkamda. Şuralarda bir yerde işte. Şurada bir otobüs durağı var. Bakayım. Açılıyor mu kapısı? Evet. Bu arada durağın klimatize olduğunu söyleyeyim. İçerisi bayağı soğuk. Güzel yani. Bütün her şey burada yazıyor işte. Bostan, Rotana Otel. Nereye gidebileceğini falan kodlarına bakabilirsin diyor. Enteresan. Çok güzel ya. İçerisi muhteşem yalnız havası. Burada kalabilirsin bir süre. Bu arada hakikaten yürümekle gidilebilir bir yer değilmiş şehir merkezi. Zaten 3 saat diyordu. Bir Uber çağırdım. Zaten yani toplu taşıma çok iyi değil burada. Metroyu kullanabilirsin ama otobüs falan hiç görmedim zaten de. Ya Uber ya da taksiyle gitmen gerekiyor diyorlar. Akşama Yusuf'larla buluşacağım. Güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz diye düşünüyorum. Bakalım neler göreceğiz. Bu geçtiğimiz şey Dubai çerçevesi olarak tanınıyor. Dubai Frame. 150 metre yüksekliğinde, 95 metre eninde. En büyük çerçeve olarak tanımlanıyor. Zaten burada öyle bir takıntı var. Her şeyin en büyüğü burada olsun isteniyor. Ve işte müthiş Dubai trafiği. Acayip yani gerçekten. Bir 10 dakikalık yolu böyle herhalde bir saatte falan alabiliyorsun.
Bundan sonra söz veriyorum, İstanbul trafiğinden şikayet etmeyeceğim. Var ya, yani şurada 1 kilometrelik falan bir yol vardı. Yani 20 dakika falan bekledik burada. Artık en sonunda adam da insafa geldi. Ya müşterim var zaten, inebilirsiniz <laughs> merak etmeyin dedi. Çünkü ben de normalde yürüyebileceğim bir yer. Ama hani bir yandan da ayıp olmasın şoföre diye inmedim. Ya inanılmaz ya. Bir şey söyleyeyim mi? Uber'e bindiğimde galiba mevsim yazdı, kışa döndü ya. <laughs> Acayip yani. Bu arada yani sürekli yüksek bina görüyorsun. Güzel şehir. Ama hep böyle farklı binalar var. Şöyle baksanıza. Her yerde yüksek bina var. Hedefim buraya biraz erken gelmekti. Ve güneşli bir çekim yapmaktı. Olmadı ama olsun. Neyse, şimdi Yusuf'larla buluşacağım. Bu arada burası Jumeirah bölgesi. Yani şu meşhur palmiye alanı. Sevgili dostum Yusuf ve ailesiyle çok güzel bir akşam yemeği yedik burada. Tam böyle kumsala kurulmuş bir lokanta. Deniz ürünleri harika. Yusuf'u hatırlayacaksınız bu arada. Bizim Kord Vokal'de bas gitaristimizdi. Kendisi göğüs cerrahı, şu anda Abu Dhabi'de çalışıyor. Burası Jumeirah bölgesinde sahildeki esasında bir anlamda eğlence bölgesi. Hemen şu karşımızda duran da kocaman Dubai çarkı. Yani tahmin edeceksiniz tabii ki bu da dünyanın en büyük çarkıymış. Yani bu Arap ülkesinde illa böyle her şeyin en büyük olması isteniyor herhalde. İlk olması, en büyük olması önemli bir kriter galiba. Bu anlamda burası hakikaten güzel güzel vakit geçirebileceğiniz bir yer. Birçok lokanta var, alışveriş yapabileceğiniz yerler var, yürüyüş yapabiliyorsunuz ve burası da Dubai Marinası. Özellikle gece çok güzeldi. Hani teknelerin böyle yavaş yavaş su kanalında yol aldığı görüntüler hakikaten çok hoşuma gitti. Onları da sizle paylaşmak istedim.
Burada kurallara herkes çok uyuyor. Yani mesela yaya geçidine geldiğin zaman orada bekliyorsan illaki durup sana yol veriyor. Şu anda yol boş aslında. Ama mesela bakayım, adım atacağım, karşıdan bir araba geliyor, duracak mı? Evet, direkt olarak bana yol verdi. Zaten aksi düşünülemez diyorlar. Şimdi videonun bu kısmını izlerken eminim birçok kişi de şunu düşündü. Ya gitti telefonu oraya bıraktı, karşıdan biri koşup alacak, kaçacak falan. Yani buranın işte önemli özelliklerinden bir tanesi kurallara uyulduğu kadar hani hakikaten yasalara da ayrı bir özen gösterilmesi. Diyorlar ki yani burada suç oranı zaten çok düşük çünkü bir suç işlediğiniz zaman cezası da anında yerine getiriliyor. Bir de Dubai polisinin olay yerine hızlı gitme gibi bir özelliği varmış. Burada yaşayan arkadaşlarım dediler ki hani mesela bir trafik kazası bile olsa ve hani polise daha sen haber vermeden gelebilir. Hani diyorlar ki Dubai polisi 46 saniye içinde olay yerine ulaşır. Dolayısıyla ben de onu da test ettim galiba ama tabii burası sakin bir yer. Yani onu aşağıda da bakmak lazım. Fakat hani şöyle bir gerçek var. Sonuçta burada yaşayan insanların büyük bir kısmı buraya çalışmaya gelen insanlar. Herhangi bir suça karıştığı zaman zaten her yer kamerayla izleniyor. Anında sınır dışı ediliyor. Ve tabii bir daha buralara gelme şansı da kalmıyor. O yüzden herkes çok dikkatli diyorlar. Zannederim izleme de çok teknolojik devam ediyor. Zaten Dubai Havalimanı'nda kameralarla yüz taraması yapılıyor. Şeyde hatırlarsınız en son Tom Cruise'un filminde hani Dubai'de havalimanında işte böyle yüzleri tanıyor falan ya. Dolayısıyla güvenlik maksimum burada. Otelin yanında bir metro istasyonu var. Aslında metro dediğim zaman hepimiz yer altından giden trene alışığız ama bu ağırlıklı olarak gördüğünüz gibi böyle tepeden gidiyor. Bizim toplantımız Dubai Havalimanı'na yakın. Dolayısıyla şehrin esasında yani şehir merkezinin bayağı uzağında. 10 dirheme gidiyorum şehir merkezine. Şu anda işte bugün Mart'ın başı, 2 Mart mı 3 Mart mı ne? İnsan yurt dışında günleri de unutuyor ya. Neyse işte Mart'ın başı 8.43 gibi bir dirhem TL karşılığı. Dolayısıyla 85 lira falan yapıyor bir yolculuk. Ama mesela Uber'le dün gittim. Uber'le buradan şehir merkezi 100 dirhem falan tuttu. Yani 110 dirhem tuttu işte. Kabaca böyle 900 liraya yakın, neredeyse 1000 lira. Şimdi metro istasyonuna geldim. Ciciko istasyonu burasının adı. Her yer olduğu gibi burası da klimatize. Muhteşem görünüyor. Biletimi alayım gideyim. Evet. Uzak bir istasyon aslında ama içerisi püfür püfür esiyor valla.
English. Ticket, single trip, regular. Station name Burj Al Arab olması lazım. Burj Khalifa. Heh. Evet, buraya gideceğim. Ondan sonra kredi kartıyla ödeyeceğim. Bir ticket. Terminal. Evet. Onu da ödedim. Tamam. Biletimi de aldım. Okay. Receipt'e ihtiyacım yok. Dubai'de öyle çok karışık bir metro sistemi yok. Özellikle bu benim aldığım hattı kullandığınız zaman Dubai'de görmeniz gereken her yere sizi götürüyor. Uzun da bir hat. Yani benim sadece gittiğim yer bile 50 dakika sürüyordu ki daha metro sistemi devam ediyordu. Metronun dikkat çekici özelliklerinden bir tanesi trenlerin hep şoförsüz olması ve yasakların çok olması. Sigara içmenin cezası 200 dirhem çarp 9 ile 2000 liraya geliyor neredeyse. Sakız çiğnemek de yasak. Cezasını yazmıyor ama sakız çiğnemenin yanında mesela bir şeyler yiyip içmek de yasak metro içinde. O da 100 dirheme denk geliyor. Ve burası da Burj Khalifa metro istasyonuyla Dubai Alışveriş Merkezi arasında insanların sıcaktan bayılmasın diye yapılmış olan bir tünel. Toplam uzunluğu 800 metre. Yani gerçekten yürü yürü bitmeyen yollardan bir tanesi ama hep yürüyen bantlar var insanlar rahat etsin diye. Tabi diyorlar ki yani Nisan'dan sonra Dubai'de yaşamak gerçekten çok zor. Hele yazın 40 derecenin üzerine çıkan 50 derecelere kadar zorlayan sıcaklıklardan bahsediyorsun. Tabi başka türlü yaşamak mümkün değil. Burası da meşhur Burj Khalifa. Hemen Dubai Mall'un yani Dubai Alışveriş Merkezi'nin yanında. Bu arada dikkat ederseniz bütün binalar sanki Emaar gibi görünüyor. Hepsinin üzerinde Emaar markası var. Ve tabii klasik olarak mikrofonun süngerini kaybettim. Geçenlerde neredesin Fatih? Drone'u aylar sonra bulmuştu. Dur bakayım. Ben acaba bu küçük siyah süngeri <laughs> bulabilecek miyim? Hiç sanmıyorum. Ama çekim yaptığım yere doğru gidiyorum bakalım. Ya ufak bir şey sonuçta ama yine de insan gıcık oluyor yani. Çok sevdim çünkü bu Godox mikrofonu. Şimdi çekim yaptığım yere gideyim bir bakayım. Belki de bulurum. Yapıştır şuraya bir arabesk müzik. Böylece Dubai'de bir parçamı bırakmış oluyorum.
Ufak bir sünger ama olsun. Ya bu arada alışveriş merkezine gitmeyi çok sevmem aslında ama ya bu Dubai Mall inanılmaz büyük bir yer yani. Herhalde birkaç günde anca bitirirsin. Her yerde dolu. Muhtemelen hava çok sıcak olduğu için herkes böyle alışveriş merkezlerine gitmeyi tercih ediyor. Fakat acayip büyük yani gerçekten. Fiyatların burada Türkiye'ye göre daha ucuz olduğunu söylediler. Benim Melisa da bir iki bir şey istedi. Dur bakayım bulabilecek miyim? Bu kadar mağaza içinde herhalde nerede olduğunu gösteren bir informasyon vardır. Böylece hem videonun hem de Dubai seyahatinin sonuna geldik. Umarım güzel yine gezi videolarında buluşuruz. Her zaman olduğu gibi yeni bir videoda, yine bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.